Evet, şimdi öncelikle 2023-2024 eğitim öğretim yılımız hepimize hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir sezona başladık. Şimdi bu noktada senenin başından sonuna kadar işleyişimiz nasıl olacak? Bir öğrenci olarak bizim neler yapmamız gerekecek? İşte bu sene yapılan değişiklikler var mı? Bunlarla ilgili birkaç hususta sizle görüşeceğiz. Bilgi vereceğim size. Şimdi kıymetli gençler, ortaokul kısmı, özellikle ilkokuldan sonra ortaokul kısmı sizlerin yeni yeni derslerle, farklı öğretmenlerle ilk buluştuğunuz nokta. Tabii ki 4. sınıfta işte farklı derslerde var. İşte din kültürü olsun, İngilizce olsun, bu dersler belki farklı öğretmen girebiliyor. Ama ortaokul kısmı özellikle 5'ten itibaren 8'e kadar bizim temel eğitimimizin ortasında olan bir şeyin ortası tam can alıcı noktasıdır. Bana göre benim düşüncem de o. Ne ilkokul kadar işte sizin aktivite yapacağınız yer, ne de lise kadar bilinç halinde olduğumuz yer tam ortası. Yani burada oyundan, aktivitelere çıkıp biraz daha öğrenci olma bilincimizin oturduğu noktaya gelmemiz lazım. Ve burada gençler olarak 5, 6, 7, 8 fark etmiyor. Sizden ilk istediğim ve birinci olan şey şu. Biz bir öğrenciyiz. Öğrenci olarak bizim sorumluluklarımız var. Bu sorumlulukları da bu saatten sonra ister 5, 6, 7, 8 fark etmiyor. Kimsenin bize hatırlatmasına gerek kalmaması gerekir. Çünkü ilkokul kısmında özellikle 5 ve 6'da da bu devam ediyor ama ilkokul kısmında ne yapıyorduk? Akşam geliyorduk. Annemiz, babamız, oğlum dersin var mı? Ders çalış. Televizyonun başında kalıyoruz. Saat 8 oluyor. Annemiz, babamız geliyor, diyor ki kızım kalk ders çalış. Ortaokul kısmındaki öğrencinin başarılı olması için başkasının bir şey demesine gerek kalmaması lazım. Burası bizim için bir nedir arkadaşlar? Mihenk taşıdır ve başlangıç noktasıdır. Bunu ilkokulda bu şekilde yapan öğrenciler zaten yürüyor gidiyor. Yapmadan 5. sınıfa geldiyseniz ya da ortaokulun belli bir kademesindeyseniz özellikle 8. sınıftaki LGS gelmeden bu bilincin her öğrencimde olmasını istiyorum. Yani bizim grubumuzdaki hiçbir öğrencinin akşam eve gittiğinde velisi ders çalış demeyecek. Hemen kısmı atlıyorum. Çok net bir cümle kullanıyorum arkadaşlar. Bizler nasıl öğretmensek, yani sabah 8'de ben kalktım buraya geldim. 9'da 8'de fark etmiyor. Beni buraya getiren güç mekanizması Birisi bana bir şey der mi noktası ya da beni birisi aradı yarın dersin var mı? Var gel noktası mı? Hayır. Bu benim bir mesleki görevimse, bu benim bir sorumluluğumsa bunun bilincinde olup buna göre önlemler alıp, önlem nedir? Sabah 9'da kalkamıyorsam ne yaparım? Bir saat kurarım. Ona göre de okulumdaki şu anki dersimde ne yaparım? Hazır bulunurum. O zaman bir öğrenci de 5. sınıftan itibaren artı olabilir ama eksiği olmadan günde 2 saat okul görevi sorumluluklarını yerine getirmek zorunda. Bu 2 saatten kastım 50'şer dakikalık en az 2 tane etüt. Bakın en az bu. Yani hocam ya işte Mehmet Hoca bana 2 saat ders çalış dedi. Akşam eve gittim boş boş oturdum. Çalışacaktım ama 2 saat değil. Minimum 2 saat. Çünkü bu 2 saat öğrencilerin gereğidir. 2 saatin üstü sizin kişisel gayretinizdir. Bu bizim için önemli. Burada bu 2 saatlik noktada, yani bu 2 saatlik performansımız noktasında bunu ister gittikten sonra yapabilirsiniz, ister akşam yapabilirsiniz. Bu 2 saat kesinlikle bir öğrencinin öğrenciliğini hissettiği 2 saattir. Bunun da en önemli noktalarından biri o gün varsa, önemli bir ders işlediyseniz, önemliden kastım şu, her ders bizim için önemli ama o gün sosyal görmüşsünüzdür. Öğretmeniniz bir konu işlemiştir, bir şeyler yazdırmıştır, kitaptan bir şey çözmüşsünüzdür. Kesinlikle eve gittiğinizde o konuyla ilgili önce siz eğer ki bir yere yazdıysanız elinizi koyarak, yazmadıysanız defterinizde yazılı bir şey varsa onları tekrar ederek o günün tekrarını muhakkak yapıyorsunuz. Dediğim gibi 50'şer dakikalık 2 saat etüt, ders etütü bizim için önemli. Özellikle 5, 6, 7. sınıflarda ondan sonra da yarım saatlik uykudan önce böyle bir şey gibi düşünün bunu, hobi gibi düşünün. Yarım saat oturup kesinlikle bir kitap okumanız lazım. Yani bugün öğrencilik gereği için öğrencimizin bizim 2,5 saat günlük çalışması lazım. İşte yazın burslulukta da görenler oldu. Yazın çalışanlar da oldu. Şu anda mesela yazın çalışan bir arkadaşınız varsa, siz akşama kadar koştuysanız, oynadıysanız, ikiniz de şu anda aynı sınıftasınız. Bir farkınız var mı? Onun elleri ayakları mı kurudu? Ya da ne yaptı? Hastalandı mı? Hastaneye mi yattı? Hayır. Bir şeyin insani gereği bu arkadaşlar. Lütfen ben yoruldum, ben bittim, ben öldüm gibi kelimeleri artık kenara bırakalım. Bu bizim için önemli bir mihenk taşı. Ben öğrenciysem insani gereği, insanlık gereği bir görevim, o anki dünyanın işte toplumun ya da ailemin bana yüklediği bir sorumluluk ve görev ve bir rol varsa Bunun gereğini ben yerine yapmam lazım, yerine getirmem lazım. Affedersiniz ama yeme içme işini hayvanlar da yapıyor sadece. Peki insanların burada farkı ne olacak? İnsanların farkının ne olması lazım? Biz düşünen, doğru mu? Ne yaptığını bilen, sosyal yani bir iç içe yaşayan ve geleceğe yönelik planları olan canlılarız. İşte hayvanlardan farkımız bu. O zaman bizim geleceğe yönelik bir planımız, hedefimiz yoksa ye, iç, yat, ye, iç, yat gibi eylemlerle yapıyorsak o zaman bizim neyimiz eksik? Bir duygu ve düşüncemiz, ileriye dönelik bir insani kısmımız nedir? Eksiktir. O zaman canlarım, özellikle bu kısım önemli. Birinci hususu anlamayan var mı? Ne dedik? Kesinlikle herkes günde 2 saat ders çalışacak. En az. Neden en az? Şöyle baktığınız zaman 4.30'da her şeyi bitirip oynasanız eve gelseniz 2 saat, bir de yarım saat kitap, çok bol bol vaktiniz var. Bu da bizim için bir mihenk taşı. Bunu söyledik. Birinci hususumuz bu. İkinci hususumuz ve benim için en önemli nokta şu canlar. Dersi derste dinleme eylemi. Bu dersi derste dinleme dediğim ne? Sizin okuldaki derslerinizdir arkadaşlar. Aranızda belki canlı ders alan olabilecek, özel okul, özel dershane, işte özel hoca, bu şekilde çalışacak arkadaşlar da olabilir. Arkadaşlar bu şekildeki ifadeler, yani bunlar sizin için tamamlayıcı faktörlerdir. Peki bir şeyin tamamlama kelimesinin anlamı nedir canlarım tamamlama? Ortada bir durum vardır, elde bir veri vardır. Onun eksiklerini ve boşluklarını ne yaparsınız? Kapatma eylemine tamamlama denir. O zaman deminki saydığım canlı ders olur, özel ders olur, kurs gibi imkanlar sizin için bağlayıcı değil tamamlayıcıdır. O zaman siz dersi derste kesinlikle öğreneceksiniz güzelce. Varsa eksikleriniz, varsa kendinizi iyi hissetmediğiniz ya da eksik gördüğünüz bir şey varsa bunu tamamlama unsuruna geçeceksiniz. Tamamlamadan kastımız bu. Bizim için önemli. O zaman dediğimiz gibi bu tamamlama noktasında başka ekstra şeyler yapacağınız zaman şunu istemiyorum yani. Benim grubumdaki bu öğrenciler şunu yapmayacak. Ya nasıl olsa ben bunu dinlerim. Nasıl olsa Mehmet Hoca anlatıyor ya da nasıl olsa akşam olduğunda anlatılıyor değil. Canla, başla, başka bir imkanınız yokmuş gibi dersleriniz dolu dolu geçecek. Varsa eksik noktanız, varsa sıkıntılı noktanız bunlar tamamlanacak. Mesela örnek vereyim. 5. sınıfa geldik biz. Doğru mu?
9 basamaklı sayıları göreceksiniz. İşte sözcükte anlam, cümlede zıt anlamlı, eş anlamlı kelimeleri göreceksiniz. İşte toplum içinde bireyi göreceksiniz. Doğru mu? İngilizceniz ne? Hello'yu mu göreceksiniz? İşte ilk konunuz hello mesela atıyorum. Onu göreceksiniz. Ondan sonra işte fende güneşi göreceksiniz. Bu şekilde şunu istemiyorum ben yani. İşte 9 basamaklı sayıların akşam başına geçtiğinizde ya da o hafta bu hafta mesela matematikten örnek vereyim. 9 basamaklı sayıları okur yazar, basamak ve bölüklerin farkına varır kazanımımız var. Bugün başladık. Cumartesi gününe geldiğimizde bu sınıftaki öğrenciler 9 basamaklı sayı nedir? 9 basamaklı sayı nasıl okur yazılır? Basamakların tek tek isimleri nedir? Bölükleri nasıl buluyoruz? Basamak kavramı ne? Basamak sayısı, işte basamak değeri ne? Sayı değeri ne? Kazanımın içindeki bu terim ve kelimelere hakim olması lazım. Yani sizin cumartesi pazara neyiniz kalması lazım? Pratikliğiniz kalması lazım. Yani yavaş çözüyorsunuzdur, bunu hızlandırırsınız. Ya da farklı bir soru tarzları vardır. Bunlar üstüne bir şeyler yapmanız lazımdır. Soru çözmeniz lazımdır. Ama cumartesi olmuş, dersi derste öğrenci dinlememiş. Hadi bizim canlı dersimiz var. Ya da açayım ben bir video izleyeyim. Bu yok. Okulda öğretmen belli yerleri, önemli yerleri söylerken arkadaşına kalem batırmış. Yanındaki arkadaşı dürtüklemiş. Ondan sonra sıraya kapanmış, uyumuş. Zaten bu 20-30 kişilik, 40 kişilik sınıflar olan okullar var. Ondan sonra ondan başlıyor. En kötü ondan başlıyor bir sınıf. Öğretmenin ders anlatırken her öğrenciye düşünsenize, kızım buraya bak, oğlum buraya bak deme lüksü yok. O zaman dersi derste dinleme eylemi arkadaşlar bizim sorumluluğumuzda olan bir eylemdir. Bu da eğitim ve öğretimin en büyük mihenk taşıdır. Dediğim gibi canlı ders, özel ders, kurs, etüt, video sizin için bir ders dinleme aracı değil, tamamlama aracıdır. Eksiğiniz varsa onu tamamlama aracıdır. Ya da bir noktayı anlamadıysanız o noktayı yakalama aracıdır. Ama tamamıyla ben o zaman derste böyle hülyalara dalayım, rüyalara dalayım. Nasıl olsa ben şunu yapıyorum, akşam gidince şunu yapıyorum, ondan dinlerim, bundan dinlerim olayı nedir arkadaşlar? Belki olur ama sizi yorar. Bu sefer ne olur biliyor musun? Birazdan diyeceğim kısma gelirsiniz. Kendiniz kalemi elinize alma eylemini zayıflatmış olursunuz. Bir maddemde o çünkü. Oraya geleceğim şimdi. Hatta şimdi geleyim hemen. Birinci ne dedik? Öğrencilik görev ve sorumluluklarımız. İkinci ne dedik? Dersi derste dinleme. Üçüncümüz nedir arkadaşlar? Şu. Kalemi elimize alma. Şimdi bundan kastım ne? Bu cümle çok bir havada bir cümle oldu. Altını açayım.
Birçok öğrenci, 5. sınıflar değil de birçok öğrenci bu yazın bursluluk sınavına girdi. Ondan sonra deneme sınavları başlayacak Eylül ayının sonundan itibaren. Birinci denemeler başlar. Deneme sınavları olabilir. Ondan sonra bursluluk sınavları olur, LGS sınavları olur. Öğrencilerin, velilerinin şöyle bir durumu var. Ya hocam benim çocuk çok başarılı, sınavlarda iyi, işte yazılılarda. Öğretmeni söylüyor ki sözlüğe kalkıyor. Öğretmeni diyor ki çalışkan. Geliyor deneme sınavında çocuk ne yapıyor? Doğru dürüst hiçbir şey yapamıyor. İşte burada arkadaşlar bu noktada bunun kaynağı, yani hani bir dere akar ya, tam kaynağına indiğinizde, çıkış noktasına indiğinizde şu kalemi öğrenci olarak bizim elimize alma işlemini ne yapmamızdır? Ertelememiz, geriye atmamız sebebidir. Çünkü neden? Bir, arkadaşlar siz bir konuyu öğretmenden dinlersiniz. Canlı derste dinlersiniz, özel öğretmenden dinlersiniz, videodan dinlersiniz ama o konuyu kalemi elinize alıp odada tek başınıza bir masanın üstünde kalıp yarım saat, bir saat artık neyse soru çözdüğünüz zaman öğrenirsiniz. Bakın dinleme ile öğrenme arasında fark budur. Zaten başarı her zaman yalnızlık gerektirir arkadaşlar. En büyük hatalarımızdan biri bu. Geçenlerde böyle bir durum oldu. İşte bursluluk sınavında velilerle istişare ediyoruz. Hocam diyor benim çocuk çok çalışkan, çok güzel. İşte dersi dinliyordu, etkinlikleri yapıyordu, yazılardan yüksek alıyordu. Ama bursluluk sınavında ya da bir sınava girdiğinde sanki benim çocuğum değil. Çünkü neden? Biz çocuğun etrafında onu yalnız bırakmadan bir mükemmelliyetçi bir ortam hazırlıyoruz. Matematiği mi kötü? Ya matematik kötü olmaz aslında. Daha 5. sınıftan itibaren ya ben bu çocuğa matematikten ders aldıracağım. Niye? Ya matematik zormuş. Hemen ders aldıralım. Ya bir çocuğun ihtiyacı var mı? Çocuğun çabalamadan buna ihtiyacı var mı? Bunu düşünmeden, algılamadan hemen dolduruyoruz. Mesela geçenlerde aynı muhabbet oldu. İşte sistemle ilgili çalışacağız. Hocam dedi bizim yoğun geçiyor dedi. Nasıl yoğun geçiyor? Çocuğun pazartesi günü 2 tane canlı dersi var. Salı canlı ders. Durmadan dinliyoruz. Durmadan dinliyor. Çocuk durmadan ders dinliyor. Şu kalem eline hiçbir zaman almıyor doğru dürüst. En büyük sıkıntımız bu. En büyük sıkıntımız bu. Peki hocam nasıl olması gerekiyor? Çocuk dersi derste dinleyecek. Gelecek testlerini çözecek. Yani şöyle dersi derste dinledi. Hafta sonu da ne yaptı?
Bunu tamamlama noktasında dinledi. Hani bir eksik bir yer vardır, hoca bir yeri unutmuştur, bir yeri kaçırmıştır, dinledi. Ondan sonra bu kalemi eline alıp soru çözecek. Soru çözdükten sonra abartılı bir şekilde de mesela 9 basamaklı sayıları okur yazar. Çocuk benden dinledi. Hafta sonu dinledi. Soruyu önüne aldı. 20 sorudan 10 tane doğrusu var, 10 tane yanlışı boşu var. O zaman bu çocuk bu konuyu ne yapmamıştır? Anlamamıştır. İşte ondan sonra neler yapılabilir konuşabilir. Ama çocuk 9 basamaklı sayıları dinledi. Canlı derse girdi. Bir sürü canlı dersi var. Çocuk 9 basamaklı sayıları dinledikten sonra en kötü ihtimalle 100 tane soru çözmesi gerekirken hep dinledi. Atıyorum işte platformlarla vitamin aldı. Değil mi aileler? Doping hafıza aldı. Çocuk ders, bilgisayarın başında durmadan dinliyor. Müthiş ders çalışıyor. Bizim çocuk sulu seller gibi ders çalışıyor. Niye? Akşam bir kapanıyor, onu dinliyor, bunu dinliyor, televizyon izler gibi dinliyor. Bu kalemi hiçbir zaman eline almıyor bu çocuk işte. Ondan sonra sınavlara geldiğimiz zaman ne oluyor? Bocalamaya başlıyoruz. O zaman ne diyoruz biz? Dersi derse dinledik. Ondan sonra da şu kalemi kendi elimize almamız lazım gençler. Diğer bir hususa geldik. Bu seneki değişikliklerden bahsedeyim size. Muhtemelen okulda da söylenmiştir bunlar. Bir, ortaokul kısmında yazılı formatımız değişti. Artık klasik yazılımız var. Test yok. Yani bütün matematik olsun, Türkçe hangi 6 branş, 9 branş seçmelerde sayın. Hepsi ne olacak arkadaşlar? Ne olacakmış? Klasik olacak. Bu önemli. Yani cevabını kendiniz çözeceksiniz. Mesela şöyle, aşağıdakilerden hangisi 9.235.734 sayısının okunuşudur dediğimde şıklara bu kelimeleri koymayacağız. Bir rakam yazacağım. Eşittir nokta nokta koyacağım. Siz dolduracaksınız. Yani cevabını öğrencinin kendi bulduğu sorular demektir. Klasik sorular. Yani çünkü niye? Test sorularında siz kutucuk işaretliyorsunuz. Bakın. Test sorularında siz doğru cevabı işaretlersiniz. Klasik sorularda cevabını öğrenci kendi bulur. Bu mantıkladır. Bu bizim için önemli bir husus. Bu da ne demektir arkadaşlar? Geçen senelerden farklı olarak, çünkü geçen senelerde gruplarımızda, internet ortamında hep şöyle bir durum vardı. Bunu biz arkadaşlarımızla, gruplarımızda da yaşıyorduk. Çocuk çalışkan, dersleri, yazıları iyi ama anne baba öyle bir takip etmiş ki hangi grupta, hangi internet ortamında, hangi yazılı varsa çocuğuna çözdürmüş. Hatta geçen senelerde biz bunları da yaşadık. Hocam Allah razı olsun, bizim İngilizceci sizin çözdürdüğünüz kağıdın aynısını almış.
Sormuş, çocuğum 100 aldı. İşte bu bir yerde velinin yazılı noktasında hassasiyet göstermesi anlamında iyi bir şey. Ama çocuğu kalıplaştırılmış ezber noktasında ne oluyor arkadaşlar? Sıkıntı çıkıyor. Bu sefer aynı başa dönüyoruz. Çocuğumun yazılıları 90-100, sınavlarda deneme sınavlarında sıkıntısı var noktasına geliyor. Bu da bizim için büyük bir dezavantaj oluyor, haberiniz olsun. Şimdi bu noktada yazılı noktasında Milli Eğitim biliyorsunuz ki bizim okullarımıza, biz öğretmenlere çerçeve plan gönderdi. Bu çerçeve plan doğrultusunda şöyle bir durum var. Artık okullarda bütün Türkiye genelinde eş zamanlı yazılı haftası diye bir şey geldi. Hani bir üniversiteye gittiğinizde final haftası olur ya, ya da sınav haftası, vize haftası olur. Bunun gibi düşünün. Bu oldu. Bu da bize neyi sağladı arkadaşlar? Kuvvetle muhtemelen belki ülke genelinde olmasa bile il ilçe bazında muhakkak birinci yazılıya yetişmese de ikinci yazılılarda ortak sınav olayı olgusu karşımıza çıkacak demektir. Bu da ne anlama geliyor? Geçen sene bizim gruplarda aldığımız yazılılarda ne kadar çocuğumuzu kolaylaştırsa da bu sene bu noktada sene başından itibaren hassasiyet göstermek gerektiği anlamı çıkar arkadaşlar. Bunu da biz ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Kendi sistemimizle şu şekilde düşünmek lazım. Yani bir yazılı ya da bir ders aslında şöyle bir sayısal veri olarak baksak daha çok işimize yarayacak. Atıyorum ortaokula gelen bir matematik kitabı. Bu matematik kitabı devlet aslında bize bu matematik kitabında şöyle bir şey yapıyor. Hangi okulda olursanız olsun bakın değişiklik gösterebilir. Bazı kırmızıdır, bazı mavidir ama devletin orta öğretim yani sizin için eğitim öğretim programı aslında değişmez. Yani Türkiye'nin neresine giderseniz gidin 9. sınıfta birinci konu 9 basamaklı sayılar okuma yazmadır. O zaman yazılılarda ister ortak olsun ister tek olsun amacımız ya da bizim sistemimizdeki amacımız şu olması lazım. Öğrenciye devletin o belirlediği kazanımları vermek arkadaşlar. Neymiş? Devletin bize belirlediği kazanımları vermek. Toplamda atıyorum matematikten sene sonuna kadar göreceğiniz sizin 90 tane kazanım varsa sıralı bir şekilde bu kazanımları tam öğrenme modeliyle verilmesi gerekiyor. Bu da neyi sağlar size? Denemelerde sıkıntı çıkmaz, yazılılarda sıkıntı çıkmaz. İşte bizim en büyük yaptığımız şeylerden biri bu. Neymiş arkadaşlar? Kazanım odaklı gitmek. Buradaki kazanım odaklıdan kastım ne? Benim öğrencim, sistemdeki benim öğrencim, okulumdaki benim öğrencim, kursumdaki benim öğrencim. Bu hafta 9 basamaklı sayıları okur ve yazar cümlesinde okur ve yazar anlamında okuyacak ve yazacak. Amacımız bu şekilde bizim kazanım odaklıdır arkadaşlar. Bütün derslerde böyle. 6 branşta da hedeflediğimiz nokta bu.
Yani bu noktada atıyorum öğrenci güneşin özelliklerini kavrar. İşte teleskobu tanır. Uzay araştırmalarını bilir. Sınıf sınıf söylüyorum 5, 6, 7, 8 artık hangisi ise. Bu bilir diyorsanız onu bilecek. Bu noktada çalışmalarımızı bu şekilde planlayacağız arkadaşlar. Yani benim amacım burada bu hafta size 9 basamaklı sayıları okuma ve yazdırma. Yoksa ders programı yapayım ben size. Yaz. Pazartesi 30 matematik, fen, 30 fen, 20 Türkçe, 20 din. Çöz. Çöz de ne çöz? Nere çöz? Nasıl çöz? Hangi konuyu çöz? Yaptı mı, etti mi, konuyu anladı mı? Sıralaması önemli burada çünkü. O zaman arkadaşlar bizim bu şekilde yaptığımızda devletin belirlediği prosedür ortaöğretim programında belli. Bizim o sene edineceğimiz kazanımlar da belli ise buna yönelik önlemler almamız gerekiyor. Bu bizim için önemli bir husus. Bunu da en başında, sene başından dediğim gibi ne noktasına geliyor arkadaşlar? Dersi derste öğrenme noktasına geliyor. Ne noktasına geliyor? Düzgün bir şekilde günde en az 2 saat ders çalışma noktasına geliyor. Ne noktasına geliyor? Üçüncüsü soru çözme, şu kalemi elimize alma noktasına geliyor. Bakın bunlar hep birbiriyle bağlantılı. O zaman bizim bir öğrenci olarak sorumluluklarımızı bilip buradaki sistemde bizim en büyük amacımız da şu. Öğrenciye balık vermek değil, balık tutmayı öğretmek. Bu da neydir? Şu bilinci kazandırmak. Hangi sınıf olursa olsun, ister 5 olsun, ister 8, 5. sınıf bir öğrenci şunu diyebilmeli. Ya ben 9 basamaklı sayıları öğrendim. Onlarla ilgili çalışmalar yapmam lazım. Ondan sonra ya da pat geldiniz, basamak ve bölümlükleri öğrendik ilk hafta. Ya ikinci hafta biz örüntüleri öğrendik. Üçüncü hafta toplama çıkarmayı öğrendik. Ondan sonra dördüncü hafta toplama çıkarma işlemlerinin özelliklerini öğrendik. Beşinci hafta çarpmayı bölmeyi öğrendik. Matematik anlamda söylüyorum. Bir öğrencinin bunu demesi lazım. Yoksa öğrenci ot gidiyor, saman geliyor. Ot gidiyor, saman. Ondan sonra velinin kucağına bakıyor. Ondan sonra hangi canlı derse soksam, hangi işte soruyu çözdürsem, bir defa öğrenci kendi bilinçli ve sorumluluklarını bilen bir öğrenci olması gerekir. Bizim sistemimizdeki en büyük amaçlarımızdan biri de budur arkadaşlar. Bunu aslında eğitim sistemindeki eğitim politikası olarak yapılması lazım ama bunu ne yapmıyor devlet? Bunu bir genel geçer hale getirip kişi bazında düşünüyor. O zaman biz de sorumluluklarımızı bilen bir öğretmense öğrencilerimizi bu şekilde yetiştirme gayretinde olmamız gerekiyor. Evet canlar, şimdi sizin ortaokul kısmında bu sene hangi sınıfta olursanız olun her zaman, her daim, tamam mı? Öğrenci olduğunuzun bilincini unutmamanız lazım. Yani kimler kazanıyor?
Kimler kazanıyor? İyi çalışanlar, sürekli çalışanlar, düzenli çalışanlar kazanıyor. Evet. Şimdi şöyle, yeni eğitim, öğretim hayatınızda sizlere şu an başarılar diliyorum. İnşallah verimli, eksiklerimizi bilen, ne yaptığımızı bilen, ne işleyeceğimizi bilen, ayakları yere basan öğrenciler olarak bu senemizi sağlıklı bir şekilde değerlendiririz. Sağlıklı bir şekilde geçiririz diyorum gençler.